Merhabalar. Bu videomuzda gece avcısı olarak adlandırılan ve 1985'te yakalanmadan önce en az 14 kişiyi öldüren, onlarca kişiye işkence yapıp tecavüz eden Amerikalı bir seri katili işleyeceğiz. Bu katil Ricardo Munoz Ramirez. Ricardo Ramirez, Şubat 1960'da Texas El Paso'da doğmuştur. Ramirez, çoğu 1985 yılının ilkbahar ve yaz aylarında olmak üzere en az 14 kişiyi öldüren ve iki düzine kişiye tecavüz ve işkence eden Amerikalı bir seri katildir. Suç mahallelerinde müfettişler için bir arama kartı haline gelen satanizm onun imzası haline gelmişti. Ramirez, Meksikalı göçmen Mercedes ve Julian Ramirez'in 5. çocuğu olan Texas El Paso'da 29 Şubat 1960'da Ricardo Leyva Munoz Ramirez olarak doğdu. Richard ya da Ricky olarak bilinen Ramirez'in erken yaşta birden fazla kafa travması geçirdiği sağlık belgelerinde yazılmıştı. 5 yaşında bir salıncaktan düşerek bilincini kaybettikten sonra sara nöbetleri yaşamaya başladı. Bir ergen olarak Ramirez, Vietnam Savaşı'ndaki savaştan yeni dönen büyük kuzeni Miguel'den büyük ölçüde etkilendi. Miguel Ramirez, birkaç Vietnamlı kadına uyguladığı işkence ve sakatlamayı anlatırken ikisi birlikte marihuana içtiler ve Miguel bu hikayeleri fotoğraflı kanıtlarla destekliyordu. Ramirez 13 yaşındayken kuzeninin karısını öldürmesine tanık oldu ve söylentilere göre ölen kadının kanı yüzüne sıçramıştı. 9. sınıfta okulu bırakan Ramirez ilk kez 1977'de esrar bulundurmaktan tutuklandı. Kısa süre sonra Kaliforniya'ya taşındı. Kokain bağımlılığı ve hırsızlığa başlamıştı. Aynı zamanda satanizme ilgi duydu. Los Angeles bölgesinde 1981'de ve 1984'te otomobil hırsızlığından iki kez tutuklandı ve kişisel hijyenini gözle görülür şekilde ihmal etmeye başlıyordu.
Hırsızlık olayları 28 Haziran 1984'te şiddete dönüştü ve bilinen ilk cinayetini işledi. Kurban, kendi evinde bir hırsızlık sırasında cinsel saldırıya uğrayan, bıçaklanan ve öldürülen 79 yaşındaki Jennie Vincow'du. Daha sonra ardında düzinelerce kurban bırakan vahşi cinayetler, tecavüzler ve soygunlar yaşandı. Ramirez sonraki cinayetini yaklaşık 9 ay sonra yaptı. 17 Mart 1985'te kaçmayı başaran Maria Hernandez'e saldırdı ve ardından oda arkadaşı Daily Okazaki'ye saldırıp öldürdü. Bu saldırılardan memnun olmayan Ramirez aynı akşam Tsai Lian Yu'yu vurup öldürdü. Sadece 10 gün sonra 27 Mart'ta Ramirez, 64 yaşındaki Vincent Zazzara ve Zazzara'nın 44 yaşındaki karısı Maxine'i örnek olacak bir saldırı tarzı kullanarak öldürdü. Önce koca vuruldu. Daha sonra karısı vahşice saldırıya uğradı ve bıçaklanarak öldürüldü. Ramirez, Maxine Zazzara'nın gözlerini oydu. Kapsamlı bir polis operasyonu hiçbir somut sonuç vermedi ve Ramirez, Mayıs 1985'te emekliler William ve Lily Doe'ye yönelik saldırı modelini tekrarladı. Sonraki birkaç ay içinde cinayet oranı arttı ve bir düzine kurbanın daha hırsızlık, saldırı ve saldırı çılgınlığı içinde olduğu şeytani ritüellerle tamamlanan vahşi suçlar işlendi. Los Angeles Polis Departmanı, FBI'nin yardım etmek için devreye girmesiyle özel bir görev gücü kurarak soruşturmaya dahil oldu. Acımasız medya ve polis baskısı, hayatta kalan kurbanlarının açıklamalarıyla desteklenen Ramirez'i o Ağustos ayında Los Angeles bölgesinden ayrılmaya zorlamıştı. Kuzeye, San Francisco'ya gitti ve burada 17 Ağustos'ta Peter ve Barbara Penn adlı iki kurbanı daha öldürdü. Satanist sembolizmle tamamlanan kusursuz mottosu ve saldırıların çoğu gece kurbanlarının evlerinde gerçekleştiği için basın ona Gece Avcısı lakabını verdi. Ramirez'in 24 Ağustos 1985'teki son terör gecesindeki eylemleri kısa süre sonra yakalanmasına yol açacaktı. İlk olarak tanık arabasını ve plakasını not almadan önce bir evin dışında farkında olmadan bir ayak izi bırakmıştı. Daha sonra Ramirez başka bir kadına tecavüz ettikten ve nişanlısını vurduktan sonra kurban onu şeytana olan aşkına yemin etmeye zorlayan saldırganın ayrıntılı bir tanımını vermişti.
30 Ağustos'ta polis arabayı terk edilmiş halde buldu. Eşleşmeye yetecek kadar parmak izi vardı ve sabıka kaydı polisin sonunda gece avcısına bir isim koymasını sağlamıştı. Ertesi gün Ramirez'in resmi eyaletteki her büyük gazetenin kapağında ve her televizyon haber bülteninde yer aldı. Ramirez bir içki dükkanına girip o günkü gazeteden kendisine baktığını görene kadar bundan haberi yoktu. Diğer müşteriler onun o olduğunu anlayınca Ramirez paniğe kapıldı. Sonraki 12 dakika içinde 2 mil koştu ve bir araba çalmaya karar verdi. Özellikle zorlu bir mahalledeydi ve yerel haydutlar tarafından yakalanıp fena halde dövüldüğü için polis tarafından kurtarıldı. Artık gece avcısı yakalanmıştı. Ramirez, duruşması sürekli ertelendiği için hapishanede bekledi. Gecikmeye savcılar ve savunma avukatı arasındaki bir dizi çekişme damgasını vurmuştu. Suçların coğrafi yayılımı, yargılamanın kapsamını yargı sorunlarıyla da karmaşıklaştırdığından Ramirez'e yönelik suçlamaların bir kısmı adalete giden uzun bir yolculuğu hızlandırmak için düşürülmüştü. Jüri seçim süreci nihayet 22 Temmuz 1988'de tamamlandı ve duruşmanın kendisi takip eden Ocak ayında başladı. Bu süre zarfında Ramirez, çoğu siyah giyimli şeytana tapanlardan oluşan tarikat benzeri bir destekçiyi kendine çekti. 14 Ağustos 1989'da bir jüri üyesi öldürüldüğünde yine bir gecikme daha yaşandı ve bu olayda Ramirez'in parmağı var mı araştırıldı. Ancak Ramirez'in ölümünü düzenlediğine dair söylentiler asılsız çıkmıştı. 20 Eylül 1989'da jüri nihayet 13 cinayet, 5 cinayete teşebbüs, 11 cinsel saldırı ve 14 hırsızlık suçlaması dahil 43 suçlama hakkında oy birliğiyle suçlu olduğuna karar verdi. 2 hafta sonra aynı jüri üyeleri 19 davada ölüm cezasını önerdiler ve yargıç kabul etti. Mahkeme salonunu terk eden Ramirez, "Hey, büyük mesele, ölüm her zaman toprakla birlikte gelir. Disneyland'da görüşürüz. Siz kurtçuklar beni hasta ediyorsunuz. İntikamımı alacağım. Lucifer hepimizin içinde yaşıyor," diyerek cevap vermiştir. Hüküm giymiş katil gaz odasında resmen ölüm cezasına çarptırılacaktı. İdam gününe kadar günlerinin geri kalanını geçirmek için Kaliforniya'daki San Quentin hapishanesine gönderildi. Hapsedilirken Ramirez destekçilerinden biri olan 41 yaşındaki Doreen Lioy ile 1996'da evlendi.
Uzun zamandır beklenen temyiz başvurusu 2006'da reddedilmişti. Ramirez daha şiddetli suçlarla da bağlantılıydı. 2009'da bir DNA örneği onu 10 Nisan 1984'te San Francisco'da 9 yaşındaki bir kızın tecavüz ve cinayetiyle ilişkilendirdi. Yaklaşık 24 yıl ölüm hücresinde kaldıktan sonra Ramirez, 7 Haziran 2013'te 53 yaşındayken B hücreli lenfoma ile ilgili komplikasyonlardan dolayı kanserden öldü. Yetkililer, San Quentin ıslah memurlarına göre Ramirez'in ölümü Greenbrae, Kaliforniya'daki Marin General Hospital'a götürüldükten kısa bir süre sonra gerçekleşti.